Manavgat Yaşam'dan herkese merhabalar. Seramik kursuyla birkaç ürün yapabilme şansına nail oldum. Ama bu arada da yaparak, bozarak ve deneyimleyerek bazı ufak tefek hatalarla seramikten bir deneyim kazandık. Tabii ki ben bu işte profesyonel bir bilgiye sahip değilim ama birkaç deneyimimi yaşadığım, kurstan edindiğim deneyimleri sizle paylaşıp size de bir yol göstermek adına çekiyorum bu videoyu. İlk yaptığım bir kupa, elimizde kıvırıp şekil verip bir kulp oluşturup hazırladığım bir seramik kupa. Size tavsiye niyetinde çekmek istediğim kısım şu: seramik kupaların altları. Bu seramik kupasının altı, bakın, reflektöre, yani boyama kısmını sırladığımızda reflektöre değdiği yerde boya gelmemesi gerekiyor. Yani burası boyasız. Böyle olunca hoş bir görüntü olmuyor. Tabii boyada da sürmelerde de hata var. İlk deneyim olduğu için belki biraz görüyorsunuzdur. Çatlamalar var ufak ufak. Bu hatayı yapmamak için size yaptığım diğer kupaları göstererek göstereyim. Mesela bunun boyaması daha iyi. Yapımı biraz daha öbürüne göre zor. Hepsi elde yapılıyor biliyorsunuz. Aynı şekilde gene konumuz olan şey altı. Gördüğünüz gibi altı gene boyanmadı ve yani kullanıma engel mi? Hayır değil ama şık durmuyor ve bence güzel de durmuyor. Bu ikisinden sonra tabii bunu aynı anda yapmıştım. Boyadım. İlk boyamam, ikinci boyamam. Tabii boyamalar da gene aynı şekilde. Bir de bu sırların akıp akmadığı da ona keza öğrenmemiz gereken bir süreçmiş. Hepsi bir ders aslında. Boyama şekli, kıvırma şekli, şekil verme şekli, hepsi bir ders. Artık biraz daha elimiz yattı. Biraz daha şekil vermek istedik. Gene altına gelelim. Altını bir ayak yaptım yani daha söyleyeyim. Yani bir 0,5 santim civarında bir ayak ama burayı boyamayı unutmuşum. Bu da benim hatam. Böyle olunca bu da böyle bir şey oldu. Tabii <laughs> bu dördüncü de Evet, bunu da aynı şekilde bu kahve fincanı yapmıştım. Evet, altına gelelim. Demek istediğim kısım bu. Reflektöre diyen kısımlar kalıyor. Burası daha şık ve temiz oluyor. O yüzden yapacağınız seramik kupaların altı daha güzel ve daha şık olması adına şu şekil ilk deneyim gördüğünüz gibi boyasız. İkinci şurayı boyasam süper olacakmış. Bu boyadığım. Bunun da boyanın sırrı da çok güzelmiş. Ama bunu tek iki kat sürmüştüm. Keşke üç kat sürseydim. Daha böyle ışıl ışıl ve daha temiz olacakmış. Ha, gene kötü olmadı. Bu bir kahve fincanı. Biraz büyük. Double kahve fincanı. Durum böyle. Sizin de böyle bir deneyimi yaşamanızı istemiyorum. Böyle daha şık, daha güzel ve daha temiz bir ürün elde edebilmeniz için ayaklarına, altlarına böyle bir şey yapmanızı öneriyorum. Tabii ki bu size kalmış. Ben böyle de seviyorum derseniz tabii ki size bırakıyorum. Bu da mesela bir sırrın kalitesinin düşük olması. Mesela şuradaki beyazın kalitesi daha iyiymiş. Buradakininki daha kötüymüş mesela. Hepsi bir ders konusu. Mesela bu da boyansaymış. Çok güzel olacakmış. Bunun da mesela içi güzel tutmuş. Durum böyle. Ben böyle bir deneyim yaşadım. Size de nacizane deneyimimi paylaşmak istedim. Keyfiniz nasıl isterse iyi günlerde, güzel günlerde kahvelerinizi, çaylarınızı, kupalarınızı kullanmanız dileğiyle sevgiler, saygılar. İyi günler, hoşça kalın.